Okuldan geldiniz. Çok yorgun hissetmenize rağmen çalışmak üzere sandalyenize oturdunuz. Ancak on dakika sonra biraz dinlenmek için masadan kalkmak istediniz. Bu nedenle işinizi o an tamamlayamadınız ve başka bir zamana ertelediniz. Bazen bir işe başlamadan önce gereksinimlerinizi göz ardı ettiğiniz için işi yarım bırakmak zorunda kalabilirsiniz. Peki bunun üstesinden nasıl gelinebilir? Bir işe başlamadan önce dikkati kendinize vermeyi deneyebilirsiniz. Aç, yorgun, yalnız ya da öfkeli hissediyorsanız bir işe başlamayın. Durumunuza göre bir şeyler yemek, biraz dinlenmek, birileriyle konuşmak ya da sakinleşmeye çalışmak işinize yarayabilir. Bu gereksinimlerinizi giderdikten sonra yapmanız gereken işe yönelin. Böylece dikkatinizi vererek ve erteleme gereği duymadan işinizi tamamlayabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada geçen uyarıları dikkate alan birinin davranışı olamaz? A. Yorgun olduğum zamanlarda ders çalışmadan önce dinlenmeyi tercih ederim. Evet, doğru arkadaşlar. B. Masamda kitap okurken dikkatimi toplayamazsam yüzümü yıkayıp biraz hareket ederim. Doğru. D seçeneği, yetiştirmem gereken bir iş olduğunda yorgunluğa karşı dirençli olmak için yeterli beslenirim. Buradan da bahsedilmiş arkadaşlar. Doğru. C seçeneği, bir sonraki gün sınavım varsa uykusuz da kalsam masanın üzerine yığılıncaya kadar çalışırım. Bu parçada geçen uyarıları dikkate alan bir davranış değildir. Dolayısıyla yanlıştır arkadaşlar. Doğru yanıt C seçeneği.